Babacığım anlayışlı olun biraz. Siz de gençliğinizde... Sen de beni seviyorsun değil mi? Söyle, ağzından bir kere duyayım.
Ne olur gidin buradan, neredeyse babam gelir.
Giderim ama bir şartla. Yarın öğleden sonra dere boyunda bekleyeceğim. Sana söyleyeceğim çok şey var.
Ama...
Benle evlenmek, karım olmak ister misin Zeynep?
Emeklerimin mükafatı olacak. Senin için şahane bir Avrupa gezisi düşünüyorum. Almanya, İtalya, Fransa, en pahalı oteller. Bak uçak biletlerin de ayrıldı.
Hayırlı haber mi?
Evet. Nevin çok sevinecek. Sana bir müjdem var.
Ayşe geliyor değil mi?
Nasıl anladın bunu?
İçime bir ateş düştü.
Aradan o kadar uzun zaman geçti ki, tam 10 yıl. Birden bunu hissetmen için bir melek olman lazım.
Melek değilim Orhan, bir anneyim. Ana kalbi her şeyi hisseder. Geliyor ha. Nihayet geliyor. Çok, çok mutluyum. Ölesiye mutluyum.
Ben de canım, ben de en az senin kadar mutluyum.
Alo? Şişli Özel Sinir Kliniği, nasılsınız doktor bey? Ben kat 3, 14 numaralı özel odada yatan Osman Nuri Nur Bey'in damadıyım. Nazmi, Osman Bey'in durumunu öğrenmek istiyorum. Demek ki çok iyi. Teşekkürler doktor bey.
Huysuzluk etme. O dediğin ablan senin.
Değil işte, Ayşe benim ablam değil.
Ne demekmiş o öyle?
Çok bitkin görünüyorsun.
Sana gelme demiştim. Çoktan koptu aramızda her şey.
Sence koptu. Düğüm daima senin elindeydi. Çözünce bitecek sanıyordun. Ya benim hislerim, ya benim sevgim?
Bitti her şey. Sana bir şey vaat etmemiştim. Öyleyse bir şeyler düşünüp hemen tedbir almalıyız. En iyisi avukat Nevin Hanım'a telefon edip onunla görüşmek. Sen ne zamandan beri kadınlara benim yerime iltifat etmeye başladın küçük hanım? Hı? Küçük dilini mi yuttun? Halbuki öğleyin bülbül gibi şakıyordun. Konuş, konuş! Şakı şakı, hadi, hadi!
Sizin bülbüllüğünüzün yanında bizimkinin lafı mı olur? Verin! Verin kitaplarımı!
Görüyorum havadisi okumuşsun. Arayacak kimsesi de yoktu. Bundan sonra senin ismin Servet olacak.
Alçak adam! Polise gidip her şeyi anlatacağım.
<laughs> Yanlış bir iş yapmış olursun. Kızı öldüren bıçak bende. Senin ve onun parmak izleri var üzerinde. Bundan sonra benim emrimde çalışacaksın. Kimyagerim olarak. Şimdiden bazıları Hülya'nın polisin eline geçtiğini zannettiler. Panik içindeler. İçeriye giren delikanlı oğulları olmalı. <laughs> Mesut bir aile toplantısı oluyor demek. Bu bizim de işimizi kolaylaştırıyor.
Şımarık adam!
Bir daha boyundan büyük işlere karışma, kulaklarını çekerim sonra.
Yanık yanık yüzlerine, ona sırlı ellerine. Yanık yanık yüzlerine, ona sırlı ellerine. Dostluk saçan dillerine, kurban olam senin, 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 senin kardeş. Dostluk saçan dillerine, kurban olam senin, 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 senin kardeş. Ovam sensiz neye yarar? Sen varsın ya baharım var. Ovam sensiz neye yarar? Sen varsın ya baharım var. Bereket getiren elin, yüreğinde tek düşüncen yarın, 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 Yarın kardeş. Bereket getiren elin, yüreğinde tek düşüncen yarın, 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 yarın kardeş. Güneş doğdu yücelere, canlar kurban sevenlere. Güneş doğdu yücelere, canlar kurban sevenlere. Toprağımın gülüsün sen, kim bilir yarın nerede duyulacak sesin, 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 sesin kardeş. Toprağımın gülüsün sen, kim bilir yarın nerede duyulacak sesin, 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 sesin kardeş. Yanık yanık yüzlerine, ona sırlı ellerine. Yanık yanık yüzlerine, ona sırlı ellerine. Dostluk kaçan dillerine, kurban olam senin, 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 senin kardeş. Dostluk kaçan dillerine, kurban olam senin, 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 senin kardeş. Ovam sensiz neye yarar? Sen varsın ya baharım var. Ovam sensiz neye yarar? Sen varsın ya baharım var. Bereket getiren elin, yüreğinde tek düşüncen yarın, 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 yarın kardeş. Bereket getiren elin, yüreğinde tek düşüncen yarın, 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 yarın kardeş. Güneş doğdu yücelere, canlar kurban sevenlere. Güneş doğdu yücelere, canlar kurban sevenlere. Toprağımın gülüsün sen, kim bilir yarın nerede duyulacak sesin, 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 sesin kardeş. Toprağımın gülüsün sen, kim bilir yarın nerede duyulacak sesin, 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 sesin Kardeş. Yanık yanık yüzlerine, ona sırlı ellerine. Yanık yanık yüzlerine, ona sırlı ellerine. Dostluk saçan dillerine, kurban olam senin, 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 senin kardeş.